Evet çocuklar merhaba. Bunlar bizim cam şekerlerimiz. Renkli renkli. Şimdi biz bunların taklitlerini yapacağız. Oyun hamuruyla aynı bu şekerlerden yapmaya çalışacağım. Ve yaptığım bu şekerleri Eymen ve Zeynep'e verip yemelerini isteyeceğim. Yeşil ve kırmızı bir hamur. Bakalım anlayabilecekler mi? Hadi bakalım bir yapalım. Evet çocuklar. Böyle olan iki tane yuvarlak halkamızı yukarı kısımdan birleştiriyoruz. Bunları burgu şeklinde böyle yapacağız. Çocuklar sonra birleştirdiğimiz yuvarlak şekilde burduğumuz o hamurun içine çöpümüzü yerleştiriyoruz bu şekilde. Bu oyuncak şekerimiz. Gerçek şeker gibi duruyor. Bu da gerçek şekerimiz. Şimdi biz bunun jelatinini çıkartacağız. Jelatinini buna geçireceğiz. Bunu Zeynep'e vereceğiz. Diyeceğiz ki ye Zeynep. Bakalım ne yapacak. Evet çocuklar, bir diğer şekerimize geliyoruz. Onu aynı şu şekilde burgu yapıyoruz. Sarıyoruz böyle oval bir şekilde. Sardıktan sonra hafif baskı kuruyoruz. Gördüğünüz gibi şeker kıvamına geliyor. Şekline geliyor. Çöpümüzü yukarıdan giydiriyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekere dönüştü. Artık bunu ben mi yesem? Evet çocuklar. Bunlar bizim oyun hamurundan yaptığımız şekerler. Bunlar. Bunlar da gerçek şekerler. Yani çocukların ilk etapta bunu anlamayacaklarını düşünüyorum. Bakalım tepkileri ne olacak? Hadi bakalım. Evet çocuklar, size şeker aldım.
Hayır, hayır, ben bunu istemiyorum.
Tamam, Zeynep yiyecekmiş. Al kızım şeker al. Al. Al kızım. Tamam, Zeynep yiyecek Zeynep.
Ben de istiyorum.
Tamam, sana tır getireceğim. Gelince. Açayım kızım, çıkartalım.
Hayır.
Tut çöpünden tut.
Hayır.
Eymen tamam getireceğim. Dur çıkartayım Zeynep, bırak bırak. Bozdum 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 bozdum.
Sen çıkart.
Hayır, çıkardım. Aa.
Çöpünü çıkarttın ya. Dur ben sana öbürünü vereyim. <laughs> Yumuşak olduğu için. Dur. Dur, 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 dur. Gel.
<laughs>
<laughs> Dur, dur, o değil kızım, o değil, o değil, o değil.
Baba bana, baba bana hamur mu hamur?
Dur. Yok hayır. Şey bu kurabiye.
Beğendiniz mi?
Neyi beğenmedi?
Çünkü ben
Eymen istemiyor. Eymen başka bir şey istiyormuş.
Yusuf Eymen niye beğenmedin sen oğlum?
evet. Hayır ben
Ama çok güzel bir şeker. Şuna baksanıza.
Al kızım.
anne ben su istiyorum.
Al.
Ben mi yesem acaba bu şekeri?
Ben suyu.
Kurabiye, kurabiye.
Bak anne bana, baba bana su
<laughs>
Kurabiye.
verir misin?
Anladı ya. Çakal mı çakal?
<laughs> Maalesef baba senin şeyini yemedim ben.
<laughs>
<laughs> Senin oyununu yemedim ben.
Su istedim ben.
Al bunu ye. Şekeri gördün mü Eymen? Şeker. Yer misin oğlum şeker?
Hayır. Ben su istiyorum.
Ya tır daha gelmedi ki. Gelmeyen tırı nasıl vereyim?
Hayır.
Zeynep'ciğim, tam gerçek şeker vereyim bari sana. Gerçek şeker getirir misin? Kızım sen bunun sahte olduğunu nasıl anladın?
Hayır. Baba bana.
Belli oluyor mu?
Ama bana su ver baba.
Hayır, belli oluyor mu? Hamur olduğu belli oluyor mu? Ha?
Su ver. Bana su.
Oluyor mu? Tamam.
Baba bana.
Gerçek şeker.
Sen de ister misin?
Hayır.
Eymen istemiyormuş. Hadi.
Hayır.
Zeynep'ciğim yutturamadım sana. Bay bay.
Bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.